Şu an etrafınıza bir bakın. Yanınızdaki iş arkadaşınız, komşunuz, hatta az önce alışveriş yaptığınız kasiyer. Acaba insan kılığına girmiş bir uzaylı olabilir mi? Size inanılmaz bir istatistik vereceğim. Küresel çapta her beş yetişkinden biri dünyada insan kılığına girmiş uzaylıların aramızda yaşadığına gerçekten inanıyor. Peki bu inanç nereden geliyor? Tabii ki büyük bir kısmı popüler kültürden. Sinema filmleri ve diziler yıllardır tehdidin aramızda görünmez olduğunu bize sürekli aşıladı. Bu da doğal olarak paranoyayı besliyor. Psikolojik olarak ise bu inanç kontrol ihtiyacından doğuyor. Dünya çok karmaşık, değil mi? İşte bu uzaylı komplo teorisi tüm bu kaosu açıklayan basit dış bir düşman sunuyor. Bu inanç kişiye toplumun bilmediği gizli bir gerçeği bildiği hissini vererek onu adeta uyanık kılıyor. Bu varlıklar genellikle hükümetleri ve medyayı kontrol eden casuslar olarak hayal ediliyor. Peki sizce bu sadece bir komplo teorisi mi, yoksa o beş kişiden biri siz misiniz? Yorumlarda kimin uzaylı olabileceğini yazın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.